Selamlayan dinleyicide. Ben hedera helix. Bu diss beni çekemeyenlere gelsin. Üç kişi olması istiyor. Ve çubuk mikrofon. Ulan bunların hepsi M C dinleyici yok. Henüz sesler oturmamış, rapler tek bir ton. Lirikal kalite sıfır, alıyor aynı bok. Kulak duydu beyin inanmadı, hep mi aynı şok? Lan oğlum ritm yakala ve yerden çıktı ok. Terli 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 gezme sakın, aletin içine sok. Forumlarda kral ve sanal kanka çok. Alayı boktu yaptığınız sürekli her anın adısını duyulmama şeni etmeye saygı. Yer altına inerken tısmı velet takip et. Tünel ışık söndü arkandaysa ben varım. Ben cennetten indir söz kolay flow çal. Olmazsa başına kim bulursan yola. Tarzı farklı olmasın senin neren ilgiler. Pantolon bol kafa darsa bir otuz sararsa. Evdeki kafalarsa tabii cepte para varsa. Birinci yerde önce birinci geldi hepinizi yere bir serde görelim bu oyunun abisi. Kes sesi, öfkümün son raddesi, iç kanama dal veya diss, seç birini hangisi. Günün menüsü geniş, git elinle seviş. Yeni ne old school, tarifin uzak zaman geniş. Emeklemeden yürümez hedeflerinle çeliş. Sene iki bin on dört. Ben hedera helix. Bu disim.